Evet değerli dostlar, ben Alex Emi, Ümit Yücel. Bugün on sekiz Ekim iki bin on altı Zincirlikuyu Mezarlığı'ndayım ve yine kabir ziyaretlerine devam ediyor Alex Emi Ümit Yücel. Şu an arkamda görmüş olduğunuz Gürsel ailesinin mezarlığındayım ve kıymetli oyuncu filmleriyle, kişiliğiyle bir sürü insanın gönlüne taht kuran kıymetli Belgin Doruk'un kabrinin başındayım efendim. bin dokuz yüz otuz altı yılında dünyaya gelmiş, bin dokuz yüz doksan beş yılında da Hakk'ın rahmetine kavuşmuş kıymetli Belgin Doruk. Kendisine ve yanında yatanların hepsine Allah'tan rahmet, sevenlerine sabır niyaz ediyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Ve Belgin Doruk'a ve burada yatanların hepsine bir dua okuyalım lütfen hep beraber. Evet, unutmayalım dostlar, kabir ziyaretlerimizi ihmal etmeyelim. Önce kendi ailemizden her kim varsa onların, sevdiklerimizin ve ülkemize faydası olan herkesin kabirlerini ziyaret edelim. Allah katında az da olsa bir yer edinelim. Lütfen. Allah'a emanet olun. Dünyanın her yerinde olan akrabalarıma, sevdiklerime Türkiye'den, İstanbul'dan, Zincirlikuyu mezarlığından kucak dolusu sevgiler, selamlar. Oğlum Efe Mert Yücel'ime de sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun hepiniz efendim.